O'dur ki geceleyin uykuda sizi kendinizden geçirip alır. Gündüzün ne işlediğinizi bilir. Mukadder olan ömür müddetiniz doluncaya kadar bu bilincinizi alıp gündüzün sizi uyandırma sürecini devam ettiren de O'dur. Bu sürecin sonunda da dönüşünüz O'na olacak ve O size yaptıklarınızı bir bir bildirip karşılığını verecektir. O kullarının üstünde tek hakimdir. O üzerinize hareketlerinizi kaydeden hafaza meleklerini gönderir. Nihayet sizden birine ölüm vakti geldiğinde elçilerimiz hiç geciktirmeksizin ve hiçbir işi aksatmaksızın onun ruhunu alırlar. Sonra onlar gerçek efendileri, Mevlaları olan Allah'a götürülüp teslim edilirler. İyi bilin ki bütün hüküm yetkisi O'nundur ve O hesaba çekenlerin en süratlisidir. De ki siz yalvara yakara, ağlaya sızlaya ve gizlice dualar ederek şöyle dediğiniz demler sizi karanın ve denizin karanlıklarından, tehlikelerinden kim kurtarır? Eğer bizi bundan kurtarırsa ahdimiz olsun kesinlikle şükredenlerden olacağız. De ki Allah kurtarır sizi ondan ve her sıkıntıdan, fakat sonra siz yine şirke girersiniz. De ki o size tepenizden yahut ayaklarınızın altından azap göndermeye yahut sizi gruplar halinde birbirinize katıp kiminize kiminizin hıncını tattırmaya kadirdir. Bak iyice anlasınlar diye ayetleri nasıl türlü türlü ifade ediyoruz. Bu hakikatin ta kendisi olduğu halde senin halkın onu yalan saydı. De ki ben sizden sorumlu değilim. Her haberin kararlaştırılmış bir zamanı vardır. Siz de yakında öğrenirsiniz. Ayetlerimiz hakkında alaylı tavırla münasebetsizliğe dalanları gördüğün zaman onlar başka bir konuya geçinceye kadar kendilerinden yüz çevir. Eğer şeytan bunu sana bir an unutturursa hatırına geldiği gibi hemen kalk, artık o zalimler güruhuyla oturma.